Fevkalade bir karar olmuş. Başbakan vicdanlı adammış.
Talihleri yaver gitti diyelim Miralay.
Ne kadar serin kanlısınız albay. Sevinmeyi mi unuttunuz? Yoksa neşenizi mi belli etmek istemezsiniz? Pek anlayamadım.
Her şeyi anlamanız icap etmez Miralay. Hayrola, bir rahatsızlığınız mı var?
Romatizma. Romatizma. Sen bilirsin. Çocukluktan beri vurur bana.
Bilirim. Ben de sana çocukluğundan beri hareket et derim, sen de beni dinlemezsin.
Ya.
Sana müstahak. Sen çık. Otur. Serbestsin, gidebilirsin. Lakin seni ya da arkadaşlarını kızımın etrafında bir kez daha görürsem veya birlikte bir iş çevirirseniz seni zindana atmam, başka türlü hesaplaşırız.
Albay, kızınızı benden iyi tanırsınız. Hilal yine bildiğini okuyacaktır.
Ben sana son bir kez daha söyleyeyim de seni ya da arkadaşlarını kızımla birlikte görürsem, Yunan ordusuna mukavemet ederseniz, bildiri yazarsanız, dağıtırsanız, her şeyden evvela seni mesul tutarım. Bunu bil. Hadi çık şimdi.
İnsanın aklı almıyor. Hilal'in sizin gibi bir babası olması. Hayret.
Çık hadi.
Görüşmek üzere Parikari.
Görüşeceğiz. Hesabını vereceksin yaptıklarının.
Allah bırak! Ova! Hilal'le Mehmet kardeşlik serbest bırakılmış. Başbakan Venizelos'un emriyle.
Kurtuldular değil mi? Yanlış anlamadım. Hilal'le Mehmet kardeş çıkarıyorlar öyle mi?
Yanlış anlamışsın. Seni Yunanlılara verirsek bırakacaklarmış Hilal ve Mehmet kardeşi.
Nasıl?
Toplanın. Lazım. Her yana duyuralım. Herkes bilsin. Sesimizin ne kadar kudretli çıktığını. Halk bilsin ki bir daha hiç susmasın.
Tabii be ya.
İzmir. Duydun mu bire? Evlatların gelir. Emi de sadece Hilal'le Mehmet değil, direnen bütün evlatların gelir bire.
Vasili, Başbakan ricamı geri çevirdi demiştin.
Öyleydi. Fikri değişmiş demek ki.
Saldın mı çocukları peki?
Evet Veronika, salındılar. Müsaade edersen meşgulüm.
Doğru olanı yaptın. Bence. Bu defa sana teşekkür etmeye geldim. Kumandan. Leon nerede? Karargâhta gören olmamış senin. Vasili, Leon nerede? Ha?
Vasili, sana bir soru sordum. Leon nerede?
Ver amca, ben hallederim.
Sen dışarıda çocuklara sofrayı kurdur. Ben yediririm. Ne o? Acıktın mı Teğmen? Ha?
Öldürmeden iyice besleyeyim diyorsun ha Eşref.
Aç bakalım ağzını.
Ne elde edeceksin sen beni kaçırıp? Babam benim için kılını kıpırdatmaz.
Paşam, Vasili idamı durdurmuş. Hükümlüleri serbest bırakmış.
<laughs> İyi çık. Heh. Babana haksızlık ettin. Gördün mü bak senin için idamı durdurmuş.
Siz beni bunun için mi kaçırdınız? Hilal'le Mehmet'i kurtarmak için mi kaçırdınız beni? Sizin için önemsiz iki Türk genci için niye böyle bir risk aldınız?
Her riskin bir karşılığı vardır. Hakkımız olanı biz de alırız elbet.
Bunu sizin yanınıza bırakmaz. İcap ederse beni gözden çıkarır ama size boyun eğmez.
Göreceğiz bakalım.
İstemez.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.